Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yevkahu kavli. Rabbim şu gönlüme ferahlık ver. Yapacağım bu işi bana kolaylaştır. Dilimdeki düğümü çöz ki insanlar sözlerimi daha iyi anlayabilsin. Rabbim nasip ederse İmam Abdülkadri geylani Hazretlerinin mal sevgisinden uzak durmak ile ilgili sohbetini hem okuyup hem yorumlayıp hem de istifa, istifade edeceğiz inşallah. Mal sevgisinden uzak durmak. Allah sana bir mal verdiğinde onunla uğraşır da Allah'a kul olduğunu unutursan dünyada ve ahirette seni kendi zatından perdeler. Eğer diyor ki sen Rabbinin verdiği maldan, mülkten, zenginlikten aldanıp da kulluk bilincini kaybedersen bu dünyada gaflet perdesiyle etrafın kapanır, ahirette ise cemali görmekten mahrum kalır, perdeye mahrum kalırsın. O yüzden malın sevgisine düşmeyip malın ne kadar çok olursa olsun, ne kadar fazla olursa olsun ona aldanmayıp, kulluğunu unutmayıp ne yapman gerekiyor? Rabbine iltica edip onun emirlerine ve yasaklarına boyun eğmen gerekiyor. Boyun eğmezsen işte dediği gibi burada boynunu diklersin, küfredersin haşa, haşa kendini, nefsini bir ilah gibi görürsün ama bilmezsin ki ruhun artık bitmiş gitmiş. Ama bilmezsin ki oraya uhreviyete gittiğinde, ahirete gittiğinde güzelliklerden mahrum kalıp azabın en şiddetli, en şiddetlisine müstahak olacaksın. Devam edelim. Perdeler. Nimet, nimet vereni bırak, bırakarak nimetin kendisiyle meşgul olduğun için belki de malını elinden alır ve seni fakirleştirir. Bak. Sonra ne oluyor?
Misal yirmi otuz yıl zenginlik, bolluk içindesin. Rabbin sana o kadar ihsanda bulunmuş, o kadar vermiş. Evler almışsın, arabalar almışsın, bağlar, bahçeler hepsini sırayla dizmişsin. on yıl, on beş yıl, bilemedin yirmi yıl dayanmış. Sen nimeti verene şükretmekten, onun büyüklüğünü kabul etmekten geri durduğun için, nimetin kendisine odaklandığın için, nimetin sürekli sende kalacağını düşündüğün için Rabbin bir anda o elindeki bütün nimetleri koparıp senden aldı. Seni sarayın en tepesinden alıp sarayın altındaki laham çukuruna gönderdi. Ya. Sen nimeti vereni unutursan Allah muhafaza nimet veren de seni unutur. Seni o güzel mevkiden alır, o güzelliklerini elinden koparır alır, seni aşağıların en aşağısına fırlatır atar. Ama bu demek değil ki sana merhamet etmiyor. Hayır, hayır. Rabbimiz bize kötü geldiğini sandığımız şeylerde bile bizlere her zaman bizlerin iyiliği için, bizlerin güzelliği için devam etmektedir. Eğer o mal sende kalsaydı sen belki de daha da şirke batıp daha da küfre girip Allah'tan tamamen ve tamamen uzaklaşacaktın. Ama bu nimetlerin elinden alınması belki de Rabbini hatırlaman için güzel bir vesile olabilir. Yani Rabbinin görünüşte kötü bir iş yaptığını sanma. Çünkü ayet-i celilede de diyor ya, siz bilmezsiniz Rabbiniz bilir. Sizin hayır sandıklarınızda şer, şer sandıklarınızda hayır vardır. O yüzden şer sanma, bir hayır vardır de Rabbine teslim ol. Devam edelim. <clears throat> Ama ona kulluk etmeyi ihmal etmezsen Allah o malı bir bağış olarak senin elinde tutar ve bir zerresine bile etkilemez. Bu sefer ne oldu? Eğer sen o malın Rabbinden geldiğini, Allah Azze ve Celle'den geldiğini, onun nimeti olarak gördüğünde bu sefer ne yapıyor? Seni, senin o elindeki malların hiçbirine dokunmuyor. Çünkü sen o malların kimden geldiğini, o nimetlerin kimden geldiğini çok iyi biliyorsun.
O nimetlerle nasıl şükür edileceğini de çok iyi biliyorsun. Zekatını verip sadakanı veriyorsun. Bir an olsun bile Rabbinin rızasını gözetmekten kaçmıyorsun. O zenginliğin Rabbin bir zerresini bile eksiltmez. Muazzam bir şey. Eğer sen baş kaldırırsan başını indirirler. Ama sen baş kaldıracağın mevkideyken başını Rabbin için eğiyorsan, onun rızası için eğiyorsan, işte o zaman kazanmış ve ebediyete elde etmişlerden olursun biiznillah. Devam edelim. Böylece mal senin hizmetçin, sen de Mevla'nın hizmetçisi olursun. Dünyada, dünyada rahat yaşarsın. Ahirette sadıklar, şehitler ve salihlerle birlikte ikram görürsün ve gönlün hoş olur. Ya işte tekrar alıyorum. İmam Abdülkadir Hazretleri çok güzel değinmiş buraya. Böylece mal senin hizmetçin, sen de Mevla'nın hizmetçisisin. O sana Rabbinin verdiği nimetlerin, Rabbinin verdiği malların hepsi birer senin için bir hizmetçidir. Onunla dilediğin gibi helal dairesi içerisinde dilediğin gibi kullanabilir, kendini koruyabilir, insanların hayatına vesile olabilirsin. İstediğin şekilde helal dairesi içerisinde kullanıp istediğin şekilde harcayabilirsin. Kendini koruyabilirsin. Ona, onun sana, o sana, o mal sana hizmetçi olur. Sen de Rabbine hizmetçi olursun. Onun kapısında kıtmir olursun. Kapısından ayrılmaz. Sözlerini, Kur'an-ı Kerim'ini asla bırakmaz. Peygam gönderdiği peygamberi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı, sünnet-i seniyesini olabildiği kadar, olabildiğince çok yerine getirip ona benzemeye çalışırsın. Mevla'nın hizmetçisi olursun, dünyada rahat yaşarsın, ahirette de sadıklar, şehitler ve salihlerle birlikte ikram görürsün. Dünyada da ve ahirette de rahat yaşayacaksın. Dünyada bir keder başına geldiğinde kimden geldiğini çok iyi biliyorsun. Rabbinden geldiğini bildiğin için ona tevekkül ediyorsun. Rahata erişmiş oluyorsun.
Böyle olduğu zaman dünyada da rahat yakalıyorsun. Hiçbir derdin yokmuş gibi sadece Rabbinin rızasına, rızası için çalışıyorsun. Ahirette de ahirette ise sıddıklar, şehitler ile beraber ikrama, ikrama mazhar oluyorsun. Orada onlarla, o güzel insanlarla cennetin bahçelerinde güzel meyveleri, belki de güzel yiyecekleri, belki de güzel içecekleri elde edip Rabbinin rızasını kazanmış ve güzel işleri ve güzel ebediyeti elde etmiş oluyorsun. Rabbim razı olsun. Sizler de bu hizmete vesile olmak için, Allah rızası için videoyu beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamu alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Selavat.